Mekkeli müşrikler sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ayı yarma mucizesini gördükleri halde iman etmemişlerdir. Demişler ki bu bir sihirdir. Diyorlar ki eğer ay ikiye yarılsaydı Batılılar da görürdü. Niye Batılılar diyorsunuz da doğudaki de görürdü demiyorsunuz? Yani siz Batı insanını insan kabul ediyorsunuz da Doğu insanını insan kabul etmiyor musunuz? Çinlileri, Hintlileri, Türkleri insan kabul etmiyor musunuz? Siz Japonları insan kabul etmiyor musunuz? Allah rahmet eylesin Mevdudi Tefhimul Kur'an'ında diyor ki Hindistan'ın Malabar kentinde o günün bir racası yani hükümdarı Peygamberimizin ayı yarma mucizesi neticesinde yarılmış olan ayı gördüğünü Malabar tarihinde yazmıştır. Şu anda Hindistan piyasasında alınan ve satılan Malabar tarihinde Efendimiz zamanında yaşamış bir kralın hatıratında ayın yarıldığını gördüğünü anlatmaktadır. Hatta Mekkeli müşrikler şunu söylemişlerdir. Acaba bize sihir mi yapıldı? Bizim dışımızdaki insanlar da bunu gördü mü? Diye araştırmaya gitmişler. Mekke dışından gelen ticaret kervanlarını Mekke'nin dışında gözetlemişler ve onlara bu akşam herhangi bir olay gördünüz mü demişler. Onlar da ömrümüzde hiç görmediğimiz bir olay gördük ki o da ayın ikiye yarıldığını filan vadide iken biz gördük demişlerdir.